OneVision'dan herkese merhaba. Ben Talha Bilgehan. People Solutions alanında Senior Expert olarak görev yapıyorum. Bugün sizlere N T T Data teşvik çözümünden bahsetmek istiyorum. Bu ürün S A P sistemlerine entegre çalışarak tüm çalışanlar üzerinden işverene maksimum fayda sağlayacak şekilde teşviklerin en hızlı ve en ideal olarak hesaplamasını sağlayan bir çözümdür. N T T Data teşvik çözümü ülkemizde işverenlerin yararına çıkan ve çıkacak olan tüm teşvikleri tek bir ekran üzerinden takip edip en hızlı, en güvenilir ve doğru bir şekilde hesaplamalarını sağlayan kullanıcı dostu bir üründür. İşverenlere faydalanabilecekleri en yüksek kazançlı kanunu kolaylıkla seçme imkanı sunar. Özellikle S A P İnsan Kaynakları Çözümü yani S A P H C M Bordro, E C P modülünü kullanan tüm kurumlar için büyük bir fayda sağlamaktadır. N T T Data teşvik çözümü ile zamandan tasarruf edebilir, şirketinizin en yüksek kazançlı ve en uygun teşvikten yararlanmasını sağlayabilirsiniz. Ayrıca hesaplanan teşviklerin raporlamasını N T T Data teşvik ürünü üzerinden yaparak analizleri kolaylıkla gerçekleştirebilir ve toplam teşvik tutarlarını kolaylıkla görebilirsiniz. Çözümümüz S A P H C M, H X M modülüne entegre bir şekilde çalışır ve en uygun teşvikleri çalışanların sicil kartlarına tek bir tuşla aktarmanıza olanak tanır. Kolay uygulanabilirliği ve hızlı analiz yeteneği ile N T T Data teşvik çözümü süreçlerinizi sadeleştirerek veriminizi arttırmanızı sağlar. N T T Data teşvik çözümümüz hakkında detaylı bilgi almak için bizlere ulaşabilirsiniz.